Adım Melih Ulusoy. bin dokuz yüz doksan iki yılında Almanya'ya geldim. Ee, Türkiye'de dokuz Eylül Üniversitesi Çevre Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Ee, çeşitli işlerde çalıştıktan sonra iki bin altı yılında Reisebüro'yu devraldım Osman Köprülüoğlu'ndan. Osman Köprülüoğlu herkesin bildiği gibi bin dokuz yüz altmış dörtten beri bu mesleği icra etmekte ve Stuttgart çevresinin ilk acentalarından biridir. İlk Türk Hava Yolları acentalarından biridir. iki bin beş yılından itibaren İ A T A acentalığını devraldıktan sonra bütün dünyada ne kadar varsa aşağı yukarı yüz elli iki tane havayolu şirketinin Stuttgart'tan Mannheim'a kadar olan tek temsilcisiyim, tek Türk temsilcisiyim. Türk şirketlerinden tabii ki Türk Hava Yolları başta gelmek üzere Pegasus, Öger Türk Tur, Condor, Sun Express'le, e, biletlerini satıyorum. Daha önceleri tabii İ A T A acentası olduğum için, e, Alitalia, İtalya üzerinden Alitalia şirketini, Amsterdam üzerinden K L M şirketini, Swissair Zürih üzerinden satıyordum. Fakat daha sonradan uygulanan düzgün fiyat politikaları sayesinde Türk Hava Yolları olsun, Pegasus olsun fiyatlarını çok aşağıya çektiler. Özellikle yüksek sezon dönemlerinde ve bir de benim avantajım üç havalimanının tam ortasında olduğum için, Nürnberg, Frankfurt ve Stuttgart havalimanlarının tam ortasında olduğum için uygun fiyatı yüksek sezonda her kesime, her keseye uygun yüksek, e, fiyatları bulabiliyorum. Fiyatlarımız gayet makul. Yani yüksek sezonda iki yüz yirmi iki yüz otuz euroya bilet bulabiliyoruz. Türk İstanbul'a gidiş geliş. üç yüz euro civarında Anadolu'ya bilet bulabiliyoruz. Pegasus haftada beş gün uçuyor. En büyük av-, haftanın yedi günü uçuyor. En büyük avantajı o. Bunun yerine Kayseri'ye direkt uçuşları var. İzmir'e haftada iki defa direkt uçuyor. Ankara'ya her cuma direkt uçuyor. İç hatlar bağlantısını çok güzel veriyor. Hemen hemen her yere iç hat bağlantısı veriyor. Özellikle gemiyle seyahat etmek isteyenlere Reca'yı öneriyoruz. Reca'nın en büyük avantajı bir defa yük sınırınız yok. Arabayla istediğiniz kadar yükünüzü götürebiliyorsunuz. Arabanızı götürebiliyorsunuz. Tatiliniz gemide başlıyor. Geminin bir özelliği de hiçbir gümrüğe uğramadan buradan sadece Türk gümrüğüne giriyorsunuz. Elektronik bilete geçildi. Artık internet üzerinden de hepsi takip ediliyor. Bütün fiyatlar takip ediliyor. Dolayısıyla bir Reisebüro'nun diğer Reisebüro'dan daha pahalı veya daha ucuz satması gibi bir şey söz konusu değil. Bütün Reisebürocu arkadaşlarımın hepsi dürüst çalışıyor. Onun dışında tabii müşteriyle de artık yakınlık kurmak gerekiyor. Vatandaşlarımızdan ricam internetten bilet almasınlar. İnternetten alınan her bir bilet bir arkadaşımızın, bir kardeşimizin, bir çocuğumuzun Ausbildung'una engeldir, istihdamına engeldir. Aynı fiyatlar bizde de var.